Selamun aleyküm gençler. Bugün partiye gidiyoruz. Doğum günü partisine. Büyük annemiz bize bir parti hazırlamış. Onun yanına gideceğiz. Büyük anneden kaçıyoruz. Büyük annenin de yanına gidiyoruz. Anlamadım ama neyse arkadaşlar. Onun için videomuzu sonuna kadar izleyin. Yorum yapın, like yapın. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın gençler.
Evet abi, bugün başkasının büyük annesinin yanına gidiyoruz ama onu söyleyeyim, ben kendi büyük annemden kaçtım abi. <laughs> Biliyorsunuz. Evet, arkadaşımızın doğum günü, biz çocuğuz, çocuk olduk, arabaya bindik. Arkadaşımızın doğum gününe doğru gidiyoruz abi. <laughs> Bakalım ne olacak. Arabayı da kim sürüyor ya? Kendi kendine mi gidiyor bu? <laughs> Hadi bakalım o zaman yolculuk başlasın abi. Hey Jerry, Jerry'nin doğum günüymüş arkadaşlar. <laughs> Onun büyük annesinin evine geldik. Bize doğum günü hazırlamışlar. Ne kadar sevimli bir büyük annesin sen. <laughs> Ne kadar sevimsiz abi ya. Demek kardeşlerim. <laughs> Neyse, bize güzel şeyler yapacaklarmış. Hepsini büyük annemiz yapmış. Büyük annemiz bizi ağırlamaktan çok memnunmuş. Şu anda geldik gençler, hemen koşalım. Koşa koşa gidelim. Hey Jerry, biz geldik. Partinde oynayacağız hep beraber. <laughs> Evet, evin içine gireceğiz şimdi. Çok heyecanlıyım.
Oğlum çok heyecanlısın da ben de çok heyecanlıyım ya. Evde güzelmiş ha. Böyle müzikli müzikli cımtıslı cımtıslı bir yerlere gelmişsiniz ya. Doğum günü dediğiniz böyle olur zaten gençler.
Evet abi ya, mükemmel. Sünger korkuyor. Oğlum ben senden korkuyorum lan. <laughs> Neyse şimdi kardeşlerim, şöyle evi bir keşfedelim bakalım. Jerry, bizi evine davet ettiğin için çok teşekkür ederiz. Hey Jerry, o büyük annemiz hala yeme... Anne büyük anne ya, hem de yok ellerimi hazırladım, şöyle böyle diyorsun, hem daha ocağın başından ayrılamadın ya.
Oğlum dikkat et, maymun çorbası yapmasın seni. <laughs> Aslında yemeksizsiniz.
Abi öyle deme, tövbe bismillah. Bak burada çok sevimli bir kedi var. Bizden önce bu kediyi yerdi bu kadın yoksa ya. Baksana böyle kedi, kedi bizden büyük abi ya. <laughs> Neyse evi şöyle bir dolandık baktık. Oo, bayağı da güzel müzikler çalıyor. Bayan yani şöyle seninle bir dans edelim mi? <laughs> Neyse güzel danslar, güzel şarkılar eşliğinde bir dans edelim bakalım. Hadi gençler, oturmaya mı geldik ya? Oturmaya mı geldik? Hadi hoppa hoppa. Ne bir şey buldunuz çağırıyorsunuz oradan. Yok kutu bulduk, yok bir hediye gibiydi, yok niye hediyesiydi. Yani şöyle tamam bakalım, kutuya da bakalım, bulduk. Heh, siyah kutumuzu bulduk, tamam gördük orada. Ama bunlar neden kilitli? Üst katta var, üst katta kasa var. Yoksa büyük annenin altınları mı var orada? Neyse, kafa aklıma kötü şeyler getirmeyeceğim. <laughs> Şöyle evet aşağıya inelim, ne yapalım? Yemek hazır mı ya? Ne var yemekte? Oo, burger. Burger mı var Jerry? Helal olsun sana Jerry. Güzel, kedi eti meti eti yok değil mi? <laughs> Sonradan şey olmasın yani, sıkıntı çıkmasın. Ben yemiyorum çünkü kedi eti. Neyse evet büyük anne. Ya büyük anne çağırıyoruz aşağıya. Ondan sonra alem sen ocağın başında duruyorsun ha.
Şöyle bir oturalım. Oturalım bakalım ne yiyeceğiz. Vay burger. Aa ama ben yok fındıklı, ben şey yemem, kurabiye yemem. Hamburger yerim ama. Hamburger yerim, bayağı da lezzetliymiş ya. Bayağı lezzetliymiş. Bak arkadaşlar da çok güzel diyorlar. Çok süper diyorlar. Böyle hamburger yemedim ben diyorlar. Whopper menü gibi diyorlar. Artık ne diyorlarsa yani. <laughs> Yok yok şöyle şimdi bir bakalım. Bayağı iyiymiş ya. Eline sağlık büyük anne. Teşekkür ederiz. Sağ ol sağ ol. Evet biz de çok mutlu olduk. <laughs> Ama kendimi iyi hissetmiyorum ya.
Aa Obi iyi misin ya? Yoksa kedi eti? <laughs>
Yok abi ondan değil de ne koydunuz bunun içine ya? Ne koydunuz? Benim bir şeye alerjim var ya. Sana söylüyorum. Babaanne, büyük anne sana diyorum. Ne koydunuz bunun içine? Benim fındığa alerjim vardı ya. Ne oldu şimdi? Ee, ben yemedim kurabiye ama. Aa, siz hamburger ekmeğinin içine de mi fındık koydunuz ya? Yapmayacaksınız böyle ya. Benim çantam nerede? Çantam, evet. Hemen çantamı bulalım Jerry. Hey Jerry. Hemen gideyim çantamı alıp geleyim ya. Ben çantamı nereye koydum? Kutunun oraya koymuşum. Gideyim hemen kutunun oradan çantamı alayım. Heh, şöyle çantamdan ilaçlarımı aldım. Tamam iyiyim. İyiyim, kendimi çok iyi hissediyorum. Teşekkür ederim herkes aradığı için. Oğlum mavi kafa, çantayı sen bulmadın ki, çanta oradaydı zaten, aldım ben. Ya ulan mavi kafa, kızlara hava atacağım ya, yok ben buldum, yok arkadaşı kurtardım falan. He he sensin mavi kafa, sensin. He he he. Arkadaşlar çok iyiyim, çok iyiyim. Hemen şurada pisliği iki dakikada yakalım gençler, oturmaya mı geldik buraya ya, böyle coşalım ya. Jerry gel oğlum, gel oğlum, bak kedi bile geldi, sen gelmedin, gel hadi ya gel. Ne? Ne? Babaanne? Babaanne dışarı çıkacak, biz buraları temizleyecek miymişiz? Yo ben böyle bir şey kesinlikle kabul etmiyorum ya. Sofrayı kuran kaldırsın arkadaşım, bu nedir? Doğum günü partisine mi geldik? Jerry oğlum iyi misin? Bak ne diyorsun? Aha gitme büyük anne. Büyük anne nereye gitti? Büyük anne gitti ya. Şimdi kadına ne yapacağız ya?
Oğlum temizle temizle, çocuk işçi. <laughs>
Evet abi şikayet edeceğim bunları ya. Bu nedir ya? Buraya doğum gününe eğlenmeye geldik. Jerry dedik. Hediye aldım. O kadar da hediye aldım. Paraya kıydım. Vermiyorum sana. Sana yok hediye. Sana bundan sonra yok hediye Jerry. Jerry yok hediye. Seninle okuldaki arkadaşlığımı da gözden geçireceğim. Bak her tarafı sildim süpürdüm. Balonları topluyorum şimdi. Kapıyı kapatan. Oğlum kapıyı açık bırakıyorsunuz. Niye kapatmıyorsunuz? Elektrik yakıyor bu dolap ya. Neyse bu balonları da kapatalım. Şeydi patlatalım. Attım dışarı. Çöpe attım abi. <laughs> Oğlum Jerry sen hiçbir şeye karışma Jerry. Jerry sen hiçbir şeye karışma. Sen misafirsin zaten. Bu ev bizim zaten. <laughs> Tabi tabi babaanne dönünce çok mutlu olacak ya.
Evet Jerry, başka bir isteğin var mı? Hani ne yapalım, yerleri falan da silerim süpürerim istersen. <laughs> Televizyon mu izlemeye gideceğiz şimdi? O zaman televizyonda benim istediğim kanal duracak arkadaşlar. Vallahi kavga çıkartırım burada. Doğum günü doğum günü dinlemem. Jerry sen zaten hiçbir işe karışmıyorsun. Misafir gibi oturuyorsun. Sanki benim doğum günüme gelmiş gibisin ya. Benim istediğim olacak arkadaşlar. Ha, oturun bakalım şöyle.
Aa Obi, bu bizim kanalımız.
Evet abi, biliyorsun benim dediğim olacak dedim. Açtım. Lütfen abone olmayan varsa da abone olun. Şş, yandakiler siz de abone olun ha. <laughs> Selamun aleyküm bayan. Oo, demek ki tavşanlardan hoşlanıyorsunuz. Evet, ben de maymunlardan hoşlanıyorum. <laughs> Çok ortak yanımız varmış. <laughs> Oğlum iki çift laf ettirmiyorsunuz insan gibi ya. Bu nedir ya? Evet kardeşlerim, beğeninizi söylemenize gerek yok. Ne? Nereye gidiyorsun Sünger? Ne yatmasından bahsediyorsun? Ha, biz bugün burada kalacaktık değil mi? <laughs> Jerry oğlum göster bize yatacağımız yeri ya. Nerede yatacağız? Benim de çok uykum geldi ya. Babaannen rahatsız etmesin bizi lütfen. Hatta yukarı çıktığımızda biraz da oyun oyun oynarız ya. Bir şeyler yaparız. Evcilik mevcilik oynarız. <laughs> Hadi be, hadi göster bize.
Oo Obi, bakıyorum artık arkadaşlarında falan da kalıyor.
Evet ya abi ya, annemden izin aldım, şimdi arkadaşlarımda kalacağım. <laughs> O kadar doğum günü partisine geldik. Gerçi doğum günü partisi mi işkence partisi mi anlamadım ama yani bir bulaşık yıkamadım kalmıştı, onu da yıkadık abi. Neyse şu yatağa geçelim artık ya. Ha o ne kadar güzel bir odam varmış Jerry ya. Var ya çok cool görünüyor Sünger'in dediği gibi. <laughs> Bakalım Sünger oğlum, o topla öyle oynanmaz ya. Ver bakayım o topu bana. Ben top yerine başka bir şey aldım herhalde. Ha, top almışım abi. Atayım bakayım. Of bayağı attım ha, kafası yarıldı galiba arkadan geçenin ya. <laughs> Oğlum Jerry senin bir sorunun olduğunu düşünüyorum ama yani onunla öyle oynanmaz. Neyse uykumuz geldi ya bugün, evet çok yoruldun Jerry. Jerry bayağı yoruldun sen ya. Yani bayağı bir iş yaptın ya, bayağı bir yoruldun sen. <laughs> Oğlum tüm işleri biz yaptık lan. Tüm işleri biz yaptık, halen ben yoruldum diyor ya. Tamam arkadaşlar artık ses etmeyin. Ses etmeyin, yatacağız yani ya. Bu kadar yorgunluk bana yeter yani. Şşş, oğlum uyudunuz mu lan? Çocuklar uyudunuz mu? <laughs> Ben uyuyamadım ya. Uyuyamadım. Ses mi duydun? Ne sesi? Ben ses mes duymadım. Gayet de yok, öyle şey yok. Oğlum o ışığı oynayıp durmayın. Uyuyamıyorum bak. Ben halen uyutmadınız. Aha. Şimdi bir ses duydum. Evet. Evet evet. Aynı sesi mi duydun sen? Bence sen duymadın. Sen kulaklarına bir baktır kardeşim. <laughs> Şimdi geldi o ses. Umarım her şey yolundadır ya. Yani Jerry bunu sen bileceksin. Ben bilemeyeceğim. Ev senin kardeşim. Ben sana onu anlatamıyorum ya. Ev senin ya. Tamam babaannen dönmüş olabilir ama babaannen camdan mı giriyor evin içine? Camı kırarak mı giriyor? Kapısı yok mu bu evin yani? Oğlum ne yapacağız? Ne edeceğiz ya kardeşlerim? Kardeşlerim size diyorum ya, bir bakın. Ya gene mi gidip bakacağız? Aşağı mı bakacağız? Ne yapacağız? Oğlum babaannen geldiğinden emin misin? Bak gidiyorsun ya. İlla gelin takip edin beni diyorsun ya. Senin peşine takıldık gidiyorum. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Ne bileyim ya. Aşağı bir inelim bakalım ne olacak.
Evet Jerry, ne oluyor? Hiçbir şey yok. Kedi, böyle kedi mi uyur lan? <laughs> Gözleri açık uyuyor oğlum senin bu kedinin. <laughs> Ne? Ne kızım, doğruyu mu söylüyorsun? Babaannesi bunun uyur gezer mi ya? Jerry bilmiyor uyuyup gezdiğini bunun. Nereden biliyor uyur gezer olduğunu sen ya? Ya var ya şu anda acayip derecede tırstım. Aha oradan. Aa babaanne hoş geldin babaanneciğim, büyük anneciğim. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Parti, parti bitmişti büyük anne. Ne yapıyorsun sen şimdi şu anda burada ya? Bizim böyle üstümüze merdaneyle, oklavayla moklavayla geliyorsun. Bizim gibi küçük sevimli çocukları korkutuyorsun babaanne ya.
<laughs> Oğlum bayağı korktuğun gibi baksana masanın altına girdin lan.
Abi sen burada olsan sen de galiba masanın altına mı girersin, kanepenin altına mı girersin, bir yere girersin abi. Şu kedi, kedi korkmuyor ama. Kedi alışmış demek ki. Hakikaten de uyur. Aferin kız, iyi bildin uyur gezer olduğunu. Senin ailede de var galiba böyle bir uyur gezerlik. <laughs> Ha, süngerin kafaya da indirdi merdaneyi bu kadın ya. Büyük anne ne yapıyorsun, iyi misin? Biz sana ne ettik? Hem bizi çağırıyorsun hem de bize işkence mi ediyorsun? Ne, yap ne yapıyorsun babaanne? Ne yapıyorsun? Merdivenlerden zıplama. Kaç yaşında kadınsın, düşeceksin. Lan benim de peşimden gelme ama babaanne. <laughs> Benim peşimden gelme. Sünger oğlum sen gene kafana yiyeceksin merdaneyi. Gelsene büyük anne, yakalasana beni. Yakalasana. Yakalayamadı. Kaçtı. Nereye kaçtı? Oo, bar kısmına mı geçtim büyük anne? <laughs> Ne yapıyorsun orada? Orada ne yapıyorsun? Büyük anne bizi bırak da bizi gidelim ya. Biz misafirdik. Büyük anne duvarları yalayarak geliyorsun vallahi. Yani korona olacaksın, bir şey kapacaksın. Çık oradan ya. Çık, bizi bu dolandırıyorsun buradan. Nereye gidiyorsun büyük anne, ne oldu? Nereye gidiyorsun? Bence de kardeşim ya. Bence de kardeşim sen mavi kafa, sen de şu kızlara hava atayım diye. Yok çok ilginçti. Yok çok ürkütücüydü. Yani ben anlamıyorum senin verdiğin aksiyonları mavi kafa ya. Ben anlamıyorum yani. Şimdi Jerry'cim kardeşim ne yapıyoruz? Seni takip ediyoruz. Tamam, yapacak bir şey yok. Seni takip edeceğiz. Sen gideceksin bir bak, bak bir büyük annene bir bak. Bir bak yerinde mi? Keyfi yerinde mi? Ne olmuş? Neden uyumuş? Yatağına yatmış mı? Yatmış mı yatağına? Yatağına bir şey söyle kardeşim ya. Ha, odada söyleyeceksin. İyi, odada evet. Ne oluyor şimdi? Tekrar olacak mı? Tekrar gelecek mi? Biz yatabilir miyiz? Yatalım bence ya. Olayı çözdük yani. <laughs> Yok yok, olayı çözmedik anladığım kadarıyla. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Evet, çok güzel yani, ben hayranım aklına, fikrine, zekana Jerry kardeşim. Gidelim tahtalarla kapatalım yani. Bu mu çöz? Bu mudur çözüm yani? Bu mudur? Kadının üstüne kapıyı mı kilitleyeceğiz? E, beni takip edin dedi. Laf dinlemedi tabii. Onu da şimdi biz yapacağız Allah bilir. <laughs>
Tabii oğlum ya, bu evin sahibi siz değil misiniz Obi ya? <laughs>
Tabii abi ya, yani tahta bulmam lazım şurada, bulayım. Jerry sen hiçbir şeye karışma kardeşim. Kardeşim sen hiç, sen öyle dur orada, tamam mı? Siz orada konuşun. Bayan sen de bir şeye karışma. Ben giderim o kapının tahtalarını kapatırım, şey yaparım. Sorun yok yani benim için. Ha, nerede tahtayı yapıştırdım ben ilkine. Oğlum ben sadece ben mi getireceğim bu tahtaları ya? Bu tahtaları ben mi getireceğim? Jerry oğlum. Oğlum misafir de sen değilsin Jerry. Misafir biziz.
Why you always lying?
Jerry Allah seni bildiği gibi yapsın. Bari tahtaların yerini söylesene oğlum. En azından bulalım tahtaları erkenden ya. Kimse de bakmıyor ki. Ne yapıyorsun sen, kapıyı zorluyorsun. Bayan kapı açılmıyor ki. Kapıyı ne diye zorluyorsun? Var mı burada bir yerde tahta varmış ha? Bunu da ben alayım. Ben alayım. Oğlum Sünger sen de sadece dolanıyorsun ha etrafta. Etrafta sadece dolanıyorsun, sadece şey yapıyorsun. Başka hiçbir şeye yaradığın yok, görmüyorum yani. Ha bu kapıyı da kapattım, tamam. Ne oluyor şimdi? Aha Jerry'de bir şeyler belirdi. Jerry oğlum geliyorsun. Nereye gidiyorsun? Babaannenin oraya giremezsin. Kapattık. Senin fikrini uyguladık. Bakalım ne çıkacak? Bu fikirden ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Ne oldu? Artık yaptığımıza göre ne yapıyoruz? Yatabiliyoruz değil mi? Her şey sağlam. Okey değil mi? Ben yatmaya gidiyorum arkadaşım. Şaka yaptım ya. Böyle bir durumda yatılır mı hiç kardeşim? Aha. Aha gene bir şey oldu. Kadın bir yerden çıktı galiba. Kadın bir yere gidiyor. Oğlum şu mavi kafa sen de her sesi duyuyorsun maşallah yani. Ne yapacağız oğlum? Oğlum Jerry. Ne yaptık mı? Biz ne yaptık mı? Vallahi biz ne yaptık diyorsun ama oradan da gülüyorsun biliyorsun. Evet sana çok kızgın. Bence de sana çok kızgın. Arkadaşlar Jerry gitme. Gitme Jerry, bak sana her dilde İngilizcesinden tut Türkçesine söylüyorum. Gitme Jerry. Jerry gitme, kadının yanına gidip ne yapacaksın? Gidemem ki zaten, kapıyı kilitledik biz. <laughs> Nasıl gireceksin çok merak ediyorum. Nasıl gireceksin? Oğlum girip bakma bakma, bir şey oldu yok, kadın orada duruyor. Tamam gir Jerry, ne halin varsa gör Jerry. Bakayım nasıl gireceksin çok merak ediyorum. Jerry oğlum sen ne psikopat bir şey çıktın. Levyeyle mi dolanıyorsun? O levyeyi nereden çıkardın? Aha orada büyük anne. Büyük anne konuşabiliriz. Aa, büyük anne götürdü Jerry'i. Ne yaptı Jerry? Ne... <laughs> Arkadaşlar kaçın. Kaçın arkadaşlar, kardeşlerim hep beraber kaçalım burada. Jerry'yi büyük annesi aldı. Bu gece beraber yatalım dedi. Ne bilmiyorum artık Jerry. Oğlum kaçın, nereye kaçacaksanız oraya bilmiyorum. Kapı da açılmıyor, şu kapı da açılmıyor ya. Oğlum doğum günü partisi diye çağırdınız ve bundan sonra doğum günü partisi falan yok, tamam mı kardeşlerim? Ben de doğum günü partisi yapmıyorum. Oğlum, oğlum ne kadar içeri girmeye meraklıymışsınız. Evet bir girelim bakalım gene de. <laughs> Girdik baktık ne var, kimse yok. O bu zincirler mincirler, kadınlar ne yapıyor burada? Büyük anne nasıl bir yerde yatıyorsun? Nasıl? Aha bir anahtar. Bu anahtarla ne yapacağız? Sizin o dediğiniz meşhur siyah kutuyu açacağız inşallah. Alabilsek. Ben alamadım. Kim aldı? Çok merak ediyorum. İnşallah şu mavi kafa almamıştır. Artık atraksiyonlu falan açar yani kutuları, kapıların kilitlerini falan. Yok işte bir seremoni meremoni yapar yani. Oğlum alt üstü şu kutuyu açacaksınız ya. Gelin gelin, geldin mi? Ne ara geldin? Açsana oğlum. Ha açmış. Açmış, orada da bir anahtar. Bu anahtar da burayı açacak. Bu anahtar da burayı açtıktan sonra bakalım ne olacak. Evet çok ürkütücü değil mi Sünger? Oğlum mavi kafayla arkadaş ola ola sen de artık başladın. Nereye indik örümcek ağları? Aa Jerry! Jerry oğlum iyi misin?
Pek iyi değil gibi görünüyorsun. Her şey yolunda mı? Yok, gülüyorsun. İyisin sen, iyisin, iyisin. İyisin. Biz psikopat şey falan çıkartıyor. Levye mevye çıkartıyor cebinden mebinden. <laughs> Artık nasıl, ne yapalım şimdi? İyisin, iyisin. Evet, bayağı şeysin. Ne yapacağız şimdi burada? Nerelere gideceğiz? Buradan da çıkamıyoruz. Şimdi yukarıdaki kapıyı da kilitlendi. Kilitli kilisesini de duyduk. Tamam. Başka odalar varmış. Bu odalarda bir şey oğlum, bir yerlerden çıkmamız lazım ya. Gel biz kaçalım burada. Bak mavi kafa iyi bir şey söylüyor. Kaçalım diyor. Bizi bulamaz bu diyor. Yani ya, oğlum gel, gitmek istemiyor mu? Tamam, Jerry gitmiyorsa biz de gitmiyoruz. Tamam, Jerry'yi bırakmak yok arkadaşlar. Kalacağız burada. <laughs>
<laughs> Oğlum Allah'tan kalacağız dedin, Jerry'yi bırakmayacağız dedin. İlk koşan sen oldun.
Ya abi ben şimdi Jerry'yi ikna ettim ya. Sağ olsun kendisi de gidelim dedi. Doğru söylüyorsunuz. Babaanneme, büyük annemi artık tanıyamıyorum ben dedi. Onun için kaçacağız abi, kaçacağız da bize sağ olsun hiç yardımcı olmuyor. Yani bir anahtar bulacağız şurada. Yeşil bir anahtar bulmamız lazım ki şu kapıyı açalım. Ama buldu galiba. Mavi kafa mı buldu gene ya? Oğlum aç artık şu anahtarı, şu kapıyı da. Öyle beklemiyor, bekleme bizden bir şey oğlum. Bir törene mören mi bekliyorsun? Ne, kırmızı halı mı bekliyorsun? Aç, ha aç, güzel. Oh süper, çok güzel yere geldik. Lavlar, lavlı bir obiye geldik. Yani abi bu lavlar benim peşimi bırakmıyor. Story oynayalım dedik. Lav geldi ya abi, düşünebiliyor musun? Lavlı bölüm geldi. <laughs> Sorun yok ama geçeriz biz abi. Evet şimdi bak Jerry de çok mutlu. Oo babaanneciğim burada. Büyük anneciğim. Biz senden hiç kolay kaçacağımızı düşünmedik büyük anne. Jerry'yi suçlama büyük anne. Jerry'yi sen böyle yapmışsın büyük anne. İzin ver, bizi, biz insanca çıkalım dedik buradan. Yok yok, bundan sonra kimse de kalmayacağım ya. Yani en yakın arkadaşım olsa da en yakın arkadaşımda da kalmayacağım. Baksana büyük anne bizi kattı, lavların içine attı, böyle bir şey yaptı. Jerry oğlum ne diyorsun? Nasıl geçeceğiz buradan? Sen ne biçim bir büyük annenin torunu çıktın, ben anlamıyorum ki ya. Hadi bize yol göster bari. Gel, sen yol göstermene gerek yok. Bu obidir ya. Yani obi parkuru, sorun yok abi. <laughs> Hadi Jerry de en önden giden Jerry oldu ama yok ben gelmek istemiyorum. Yok ben kalayım, siz gidin. Ondan sonra en önden giden o oldu. En arkada da ben kaldım abi. <laughs> Ama dikkatli bir şekilde geçeyim, bu lavlardan çok çektim biliyorsun yani. Kardeşlerim de biliyor. Bu arada videomuzu sonuna kadar izleyin kardeşlerim. Bu arada videomuzu sonuna kadar izleyin. Buraya kadar gelenler bir yoruma bir şeyler yazsın. Bir ses versin ya. Hepinizi çok seviyorum. Jerry oğlum sonunda kurtulduk ya. Yaşasın ya. Mükemmel. Özgürlük budur ya. Bak ne diyorum sana. Sana her dilde özgürlük diyorum Jerry ya. Bak gördün mü? Babaanneyi, büyük anneyi boş versen.
Sen boş ver gel, ben sen, sen yatılı okula yazdıracağım seni Jerry. <laughs> Daha iyi olur en azından. Ama nasıl gideceğiz oğlum? Hasta hasta falan deme ya. Bu Jerry de ne kadar nazlı çıktı abi ya.
Oğlum baksana Nazlı diyorsun ama gülüp duruyor.
Abi onun ben psikolojisini de anlamadım ki. Yani gelmeyeyim melmeyeyim, kötüyüm, hasta gibiyim, ayaklarım tutmuyor diyor. Ondan sonra yok ben gideceğim. Yok beni bırakma, hadi gidelim beraber. Oğlum sağına soluna bak da gel, araba çarpmasın. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım abi. O bir parkurları gibi. Çok güzelmiş, çok hoşuma gitti. Gene labirente girdik. Ben buradan iki güne çıkarım abi.
Tomorrow.
<laughs> Ne oldu Obi, çıkabildin mi?
Abi az kaldı gibi bir his var içimde ya. Olmadı sen bana bir iki gün daha mühlet mi versen acaba? Ben çık Aha çıktım abi. İnşallah aynı yer değildir abi. Jerry oğlum gel. Yok abi bu Jerry beni öldürecek ya. Aha geldi. Geldi, büyük anne de geldi. Çocuğu iyice çekti labirentin içine tekrar. Büyük anne ne yapıyorsun? Ne diyorsun ya? Ya neden neden seni yalnız bırakmayız biz? Tamam seninle de ilgileneceğiz tamam ama bak Jerry ne diyor sana, bak ne diyor. Ne diyor? Ben diyor normal çocuklar gibi olmalıyım diyor. Böyle okula gitmek istiyorum, yeter artık benimle şey yapma diyor. Hayır ya, büyük anneye laf dinletemedik. Yok ya, bu büyük anne kesinlikle laftan anlamıyor ama ben Jerry'yi buradan almadan bırakmam abi. Kesinlikle bırakmam yani.
<laughs> Oğlum hani bırakmayacaktın Jerry'yi.
Ya abi sen bana bakma, şu anda çok yoruldum kaçarken artık. Ama aklıma daha iyi bir fikir geldi. Yarın okula gittiğimde Jerry oradaysa o zaman sorun yoktur. Bence en mantıklısı bu, ben bir gideyim buradan.
Evet gençler, Obi Jerry'nin büyük annesinden kaçtığı bu tarz story oyunlarının gelmesini istiyorsanız sizlerden mükemmel like'lar bekliyoruz. Videomuzu sonuna kadar izleyin, yorum yapın, like yapın, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Değil mi Obi?
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videolara da tıklamayı unutmayın. Tövbe bismillah, ben bir daha başkasının doğum günü partisine gitmem arkadaşlar. <laughs>